Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere aşırı kolay bir baklava tarifiyle geldim. İlk önce şerbetimizi yapmakla başlayacağız. iki su bardağı şeker, bir dilim limon ve iki su bardağı suyu tenceremize alıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Su bardağı ölçüm iki yüz milim arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını orta ateşe getirip on dakika kaynatıp kenara soğumaya bırakıyoruz şerbetimizi. En önemli püf noktası, çıtır çıtır bir baklava istiyorsanız, yumuşamayan bir baklava istiyorsanız arkadaşlar, şerbetiniz soğuk olmalı ve baklavanız ılık olmalı arkadaşlar. Kesinlikle sıcak buluşturmayın, yoksa illaki yumuşama oluyor. Ee, şerbetimi on dakikalığına ayarladım. Gördüğünüz gibi on dakika sonra kapatıp soğumaya bırakıyorum. Şimdi ben iç olarak e, fındık kullanmayı tercih ettim ama istediğinizi kullanabilirsiniz. Fındık, ceviz, e, fıstık, ne isterseniz artık. Onları rebotla biraz böyle iri taneli kalacak şekilde çekiyorum. Ayrı bir tavada yaklaşık iki yüz gram tereyağı eritiyorum. Bu şekilde tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bütün lezzeti hani kullandığınız malzemede saklı. Yani bu gerçeği değiştiremeyiz. Tamam, kabul ediyorum. Her şey her yerde pahalı, pahalı yani hayat pahalı kısacası. Her şeye her yerde bütün ülkelerde zam geldi. Bu sadece Türkiye mahsus bir durum değil yani. Ee, erittiğim tereyağı böyle müfin kalıbına alt tabanına yerleştiriyorum. Böyle bir kullan, bir kalıp kullanmanızı tavsiye ederim şekli için. Bu şekilde kalıbımı yağladım, hazır ettim ve bir paket hazır baklavalık yufka kullanacağız. Göreceksiniz, inanılmaz kolay. Yani bundan kolayı e, yoktur, yani piyasada yok. Gerçekten yok. Araştırabilirsiniz. Bundan kolay baklava tarifi yok. Hani bir çocuğa gösterin, çocuk bile yapar. O derece gerçekten güveniyorum bu tarife ve lezzeti şahane. Hani bu kadar kolaylığa, bu kadar lezzetli olması inanın çok şaşırtıcı. Evet, bütün baklava yufkalarını böyle tek kalıp halinde yerleştiriyorum ve asla böyle hani tek tek uğraşmak, yağlamak aralarını falan hiç hiç öyle bir derdimiz yok. Direktmen iç harcınızı koyun. Fıstık, fındık, ceviz, artık ne kullanacaksanız her yerine böyle eşit bir şekilde dağıtın.
Kolaylığını görünce şaşıracaksınız. Hatta tepkinizi lütfen yorum olarak belirtin bana. Çünkü eminim şaşıracaksınız, yani yok artık diyeceksiniz. O yüzden yorumlarınızı büyük bir zevkle okumak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde rulo yapıyoruz ve bitti. Bitti mi gerçekten? Evet, bitti. Şimdi dilimleyip bunları muffin kalıbımıza yerleştireceğiz ve olay bitti arkadaşlar. Ee, çıtır çıtır baklavalarınız neredeyse hazır artık. on iki eşit parçaya kesiyoruz. Gördüğünüz gibi bu aşamaya kadar hiçbir zorluğu yok. Bundan sonra da yok arkadaşlar. Gerçekten çok kolay. on iki eşit parçaya böldüğümüz ruloları muffin kalıplarına yerleştiriyoruz. Fırınımı da yüz seksen dereceye açtım arkadaşlar. Isınıyor. Çok fazla kalın kesmeyin arkadaşlar. Kalıbın, e, yüksekliğinde olsun yine de rulolarınız. Şimdi böyle elinizle düzgün olmayan yerleri hafif düzeltin. Ve kalan tereyağımızı üzerine gezdirelim. Bu da çok önemli bir püf noktası arkadaşlar. Güzelce kızarması için. Her yerine, özellikle o, nasıl diyeyim, yaprakların arasına tereyağını güzel gezdirin ki onlar kızarınca böyle tek tek ayrılsınlar. Hani kolay ama böyle püf noktalarına da uymanız gereken bir tarif. Böyle gelişi güzel bazı yerlerini yağlayıp bazı yerlerini yağlamamazlık yapmayın. Bu şekilde şimdi fırına gitmeye hazır. Dediğim gibi yüz seksen derece önceden ısıttığım alt üst ayar fırında. Benim fırınımda yaklaşık otuz otuz beş dakikada kızardı. Ama her zaman söylüyorum, her fırın farklılık gösterebilir. Süreye takılmayın. En önemlisi böyle güzelce kızarması. Kızardıktan sonra ılımaya bırakın. Ilık halde soğuk şerbetini gezdireceğiz üzerine. Bu şekilde. Ben akşamdan yapıp ertesi gün tükettik. Onu hemen sizlere göstereceğim ama aynı günde tüketebilirsiniz rahatlıkla. Çünkü çok hızlı bir şekilde şerbetini çekiyor. Ben şerbetin tamamını dökmedim bu arada arkadaşlar. Dileyenler dökebilir. Dediğim gibi tatlımız ılık, şerbetimiz soğuk olmalı. Kesinlikle yumuşama olmuyor. Zaten videonun sonunda sizlere dilimlerken çıtırtısını dinleteceğim. Servis tabağıma alıyorum ve gördüğünüz gibi bütün şerbetini çekmiş.
Üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Kaymak koyabilirsiniz. Ben sadece Antep fıstığı ekledim biraz ortalarına. Ve diğer bir püf noktası tabii ki biliyorsunuzdur. Yumuşamaması için kesinlikle kapaklı bir kutuya koymayın baklavanızı. Yoksa illaki yumuşama yapar yani. Ama bu şekilde açıkta bırakırsanız kesinlikle çıtır çıtır kalacak yani. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Özellikle çalışan bayanlar bayramda bu tatlıyı mutlaka ama mutlaka deneyin. Bütün övgüleri alacaksınız yani, garanti veriyorum. Evet, geri dönüşlerinizi yorum olarak bekliyorum bu tarifim hakkında. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.